Merhabalar. Şimdi hazır objeleri kullanarak standart Extended Primitives'in içindeki obje type'ın içinde yer alan hazır obje tiplerinden bir tanesi, yani L-Ext kullanarak bir mutfak modellemesi yapacağız. Bu mutfak modellemesini yaparken de işte tabii L-Ext komutunu öncelikle nasıl kullanılması gerektiğine dair bir bilgiye sahip olmamız lazım. L-Ext komutu burada ekranın sağ tarafında yer alan geometri sekmesinin içinde Standard Primitives'in hemen altında Extended Primitives yer alıyor. Öncelikle burayı açmamız lazım, şu kısmı. Burada L-Ext komutunu görüyorsunuz. L-Ext komutuna bir kere tıkladığınız zaman mavi yanar vaziyete geliyor ve aktif hale geliyor. Geliyorsunuz ekranda, perspektif ekranında veya top düzleminde, artık hangisi sizin için daha kolaysa, özellikle şu iki ekranı tavsiye ediyorum. Bu iki ekranda oluşturmaya çalıştığınız zaman daha farklı bir sonuç elde edersiniz. Düzlemsel olarak doğru ekranda çalışmanız lazım. Ben perspektif ekranını tavsiye ediyorum. Burada L-Ext komutu aktifken ekranda boşlukta bir yere tıklıyoruz. Parmağımızı mouse'un sol tıkından hiç kaldırmadan önce bu L-Ext'in taban alanını hangi yönde meydana getirmek istiyorsak, ister bu yönde olabilir, bu yönde olabilir, şöyle ya da şöyle olabilir. Buradaki geometrinin meydana getirileceği kısım aynı zamanda ekranın sağ tarafında, yani şurada incelediğimiz zaman burada değerlerinin eksi ya da artı olabilme durumuna göre değişiklik gösterir. Şöyle yapabiliriz. Hala bu arada benim parmağım sol tıkın üzerinde. Mouse'un sol tuşunun üzerinde duruyor. Sonra şöyle aşağı yukarı şu boyutta bir şey yaptık. Parmağımı kaldırdığım zaman eksi ya da artı h olarak, yükseklik olarak eksi ya da artı herhangi bir yükseklikte yüksekliğini verdim. Ve mouse'un sağ ya da sol hareketiyle son olarak kendi derinliğini, yani şu kısmı meydana getirmemiz mümkün. Şu eskisini silerim hemen alttan. Şimdi tabi burada meydana getirdiğimiz mutfağın içerisinde bu mutfağın daha önceden modellenmiş bir hali elimizde mevcut olmadığı için tasarımı şu anda belirleyeceğim. Parametrik değerlere göre gideceğim. Move komutunu açtım. Move komutunu açıp objeyi seçtikten sonra sağ taraftan Modify paneline gittiğimde Modify panelinde değişkenleri beraber izleyelim. Bu değişkenler side length dedikleri L'nin sol ve sağ tarafı gibi düşünebiliriz bunu. Bu boyutlarda mutfağımızın uzun ve kısa kenarını diyelim. İstediğimiz ölçüde belirleyebiliriz. Örneğin 240'a bir aşağıya ok tuşuyla geçiş yapabilirsiniz. 360 bir ölçüde olsun. Santimetre olması gerekiyor tabii ölçülerin. Yani mimari anlamda eğer bir proje üzerinde çalışıyorsak ölçülerin santimetre olması gerekiyor. Bunun için bilinmesi gereken kriterlerden bir tanesi de Customize menüsünün içerisinde Unit Setup bölümü var. Unit Setup bölümüne girip açtığımızda karşımıza bir Unit Setup penceresi çıkıyor, iletişim penceresi. Daha önceden ayarladıysanız mesele yok ama ilk defa ayarlıyorsanız burada metrik kısmına bir işaret atıp şuradan santimetreye gelmeniz gerekiyor. Birincisi bu. İkincisi de Sistem Unit Setup kısmına girip yine standartında inç olarak gelir burası. Burayı da santimetreye çevirmemize fayda var. Her ikisine de OK deyip pencereyi kapattığımızda şunu gerçekleştirmiş olacağız. Hem çalışma alanımızı santimetreye ayarlamış olacağız hem de o çalışma alanımızın üzerinde çalışacağımız objelerin değerlerinin santimetre olarak çalışılabilir vaziyete gelmesini sağlayacağız. Şimdi bizim 240 santim, 60 santim bir mutfağımız var. 73 santim olan kısımları tezgah derinliği olarak varsayılıyor. O zaman yaklaşık olarak 60 santim bir tezgah derinliği gibi düşünmemize fayda var. 10 santim yapıyorum high kısmını, yükseklik kısmını. Çünkü bunu mutfağın önce bir bazası gibi düşünelim. Ölçüler bu arada böyle tam net ve kesin ölçüler olması gerekmiyor. Yani modelleme yaparken eksi artı değerler biraz tolerans tanınabilir bu değerler için. 60, 61 gibi ama yaklaşık 60 santim mutfak için ideal bir derinlik ölçüsü olarak kabul edilebilir. Şimdi bu birinci aşamada ilk mutfağımızın bazasını oluşturduktan sonra tabii ki mimari anlamda hemen üzerine bir kopyasını daha çıkarıp buradan yine Modify'a gidiyorum. Modify'da da diğer bileşenleri sağlamam lazım. Bilinmesi gereken mutfağın tezgahının, eğer mermer bir tezgah olarak düşünüyorsak bunu, bu mermer tezgahı yaklaşık olarak 3 santim gibi düşünebiliriz. O yüzden geliyorum high kısmına 3 yazıyorum. Tabii bizim için önemli olan bir diğer kriter de buradan şöyle inceleyecek olursak buradaki pivotun, pivot dediğimiz, önce pivotta şöyle benim ne olduğunu ilk defa belki izleyenler olabilir. Pivot dediğiniz sahneye koymuş olduğunuz objenin alt taban ortasında genelde %80-90 alt taban ortasında yer alan ve onun hareket etmesini sağlayan bu işaretçiye biz pivot diyoruz. Şu X, Y ve Z işaretçisi var. Genelde de özellikle plan düzleminden bakalım. Tam oluşturulan objenin merkez ortasında yer alıyor. Ve karşıdan baktığımız zaman da bu objeye işte şurada gördüğünüz gibi tam altında yer alıyor. Şimdi bu hareketle meydana getirdiğimiz tezgah yerden yüksekliğini şu şekilde ayarlayabiliyoruz. Eğer ben bunu 87 santime getirirsem, Modify'a gidip baktığımda 3 santimde kendi kalınlığı olduğu için objenin 3 santim kendi kalınlığı diye bahsettiğimiz yer şu kısım. 87 santim kodda duruyor ve 3 santimde kendi kalınlığı varsa o zaman tezgahımızın üst kotunu 90 santime doğru bir şekilde getirmiş oluyoruz. İkisinin arasındaki fark tabii ki öncelikle bulundukları koordinatlar, bir diğeri de kalınlıkları. Bir üçüncü kopyayı daha çıkarıyorum. Üçüncü kopyayı çıkarttığım zaman okey diyelim. Üst dolabın alt parçasını meydana getirdiğimizi düşünelim. O yüzden de mutfaklardaki şu alım mesafesinin, yani tezgahın üzeriyle üst dolabın altı arasındaki olan mesafenin mimaride 60 santim olduğu, yaklaşık olarak söyleyebiliriz bunu. 60 santim olduğunu söylemek mümkün. Yani 90 artı 60'tan 150 dediğimizde, yine şuradan bakalım. 150 dediğimizde şu ara kısmı 60 santim olarak denk getirmiş olacağız. Ama eğer bu üst dolabı teşkil ediyorsa, üst dolaplardaki derinliği mutfak tezgahının derinliği kadar olması kullanım açısından büyük bir dezavantaj. Yani yaklaşık 35 santim gibi bir ölçüde bunun bitirilmesi lazım. O zaman biz bunu eğer 33 santim yaparsak, 33 santim yaparsak, hatta eğer bir ahşapdan ürettiğimizde düşünecek olursak bunda 2 santim, pardon yanlış yere girdik. Şunu ayarlayacağız. Bunu 2 santime getirelim. Kalınlığını. Şunları da 33'er santime getiriyorum ki önlerine kapaklar geldiği zaman toplamda 35 santimde bitirmiş olalım. Şimdi üst dolabın alt parçasını yerleştirdik. Bir de üst dolabın üst parçası var. Üst dolabın kendi yüksekliğini yaklaşık 60 santim gibi düşünecek olursak 90 santimde tezgahın üzeriydi. 150 santim. 150 santimin üzerine bir 60 daha koyarsak 210 santime gelmiş oluruz. 208 santim dediğimde 208 santim dediğimde şurada görmüş olduğumuz pivot 208 santime gelecek. Kendi kalınlığı 2 santim olduğu için mutfak tezgahımızın, daha doğrusu mutfak dolabımızın üst kısmının üst kotu için konuşacak olursak 210 santimde ana bileşenleri meydana getirmiş olacağız. Şimdi L-Ext komutuyla yapmamızdaki amaç, eğer L-Ext'te değil de bunların her birini box'larla yapmış olsaydık ve bir L mutfak meydana getirmiş olsaydık, o zaman bu meydana getirmiş olduğumuz L mutfakta 1, 2, 3, 4 ana gövde parçası yerine çarpı 2'den 6, 8 ana gövde parçasıyla meydana getirmiş olacaktı. Bu pratik olması açısından oldukça önemli. Daha hızlı bir şekilde yapmamızı sağlayacak. Şimdi bunları yaptıktan sonra da bu mutfağı toplarken bir de bunların sırt kısımlarını ayrı ayrı kapatmamızda fayda var. Bunu yaparken de en alttaki baza parçasını tutuyorum. Yine yerden Shift'e basarak bir kopyasını çıkartıyorum. Klavyeden Shift'e bastım. OK dedim. Geldim yine Modify'ın içine. Modify'ın içinde Bunu ama öncelikle şöyle yapalım. Kot olarak şunu diğerinin üzerine oturtalım. İsterseniz nesne kenetlemeyi açabilirsiniz. Nesne kenetlemeyi açıp bunu buraya nesne kenetlemeyle bağlayabilirsiniz. Veya şöyle yapabilirsiniz. Buradaki kotu 10 santime getirdiğiniz zaman rengi de değiştirelim. Farklı bir renk olsun anlaşılabilmesi açısından. Diğerinin tam üzerine geldi. Tam üzerine geldikten sonra ne yapalım? 10 santimi şu yukarıdan 60 santim önce değiştirelim. 1 santime 1 santim. 1 santime 1 santim yapalım. Bu arka kısmı kapatacağımız için, şu arka kısmı kapatacağımız için mutfak tezgahımızın üst kotu 90, bazamızın üst kotu 10. Burada 3 santim mermer kalınlığımız var. Burada da 10 santim baza kalınlığımız var. Yani 90 eksi 3 eksi 10 dediğimiz zaman 77 santim kalır. O zaman biz bu yüksekliği 77 santime getirirsek bu arayı en makul şekilde kapatmış oluruz. Aynı işlemi peşi sıra bu boşluğa ve bu boşluğa uyguladığımız zaman kapatma işlemini gerçekleştirmiş olacağız.